Mercedes üç yüz yirminin teybi nasıl sökülür izleyip öğrenelim. Bu tarz işlemlerde öncelik doğru ekipman, doğru bilgi ve tecrübedir. İki vida sökmek takmak değil, gerçekten verilen bir emek ve tecrübe işidir. Bizim bu videolardaki amacımız aracını kullanıcıların ucuz iş yaptırmak için araçlarına zarar verdirmesini önlemek. Sökme esnasında çıkan seslerden endişe etmenize gerek yok. İşe yeni başlayan arkadaşlara tavsiyem araçları küçümsemeden, iyi kötü ayırmadan aynı değer ve hassasiyetle iş yapmalarıdır. Herkesin aracı kendi için değerli ve kıymetlidir. Unutmayın, pahalı farklı, kıymetli farklı.